Paraya girdi çıktı yapmışlar. Sanki Derya alıyor gibi olmuş ama parayı Ekrem vermiş. Paranın trafiğinden belli. Ama minareyi çalıp kılıfını da hazırlamışlar fakat bu kılıf minareye küçük gelmiş bu defa. Gelelim aldatılan eş Dilek İmamoğlu'na. Daha ne kadar susabilir acaba? Tabii ki kardeşleri ve yeğenlerinin Ekrem İmamoğlu ile iş tutmaları sıkıntısı var. Ancak artık bu geminin su aldığını herkes görüyor. Şimdi kimisi metres diyecek, kimisi yuva yıkan kadın diyecek, birileri ise aşık olmuşlar birbirlerine. Bırakın, rahatsız etmeyin onları. Adam zaten Silivri'de diyecek. Peki bu Derya nasıl bir kız? Biraz konuşmasını dinlemek ister misiniz?
<laughs> İstanbul. Çünkü çok yakışıklı. Yavrum neredesin?
Peki ya şöyle bir görüntü güzellemesi?
Gizli aşk bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye. Zevke veda, neşeye de.
Sizce Dilek mi, Derya mı desem ne dersiniz? Ben muhafazakar kafalı bir kadınım. Ben göz yummasına rağmen Dilek derim. Ama tabii ki her görüşe de saygılıyım. Ayrıca İmamoğlu eşrafı gibi yazılanlara kızıp hesapları kapatmaya kalkanlardan ya da yorumları silen tiplerden değilim. O yüzden atış serbest. Ne isterseniz yazın. Ha, yine o güçlü, zengin dostları bu haberi de kaldırtıp geri kalan hesaplarımı da kapattırmaya kalkarlar mı? Demirden korksak trene binmezdik. Bu yasak aşk hikayesine yeni başladık. Gerisi de gelecek tabii. Sonuçta magazin sevmem desem de yılın aşk haberini yapmamak mümkün mü? Bu haber de es geçilmez değil mi arkadaş? Veda ederken gününüz neşeyle dolsun, beni izleyin, uçan kuştan haberiniz olsun diyorum. Son olarak size minik bir Dilek Derya Ekrem klibi. Bu da onlara hediyem olsun. Ne diyor şarkı? İki kadın bir adam, aşk çekilir aradan.
Ek.